Selam arkadaşlar, ben Cihan. Bugün bot lane'de Senna oynayacağız. Herkes buzul takviyesi girdi. Senna'yı ben Kara Hasat'la girdim. Çok güçlü oluyor. Bu arada şu oyun sesini hemen kısacağım. Şöyle devam edelim.
Yapacak bu kadar iş olmasaydı ölü kalırdı.
Evet, karşımızda Tristana ve Yuumi var. Şöyle yüklerimizi alalım.
Buna eğlencesine
Lucian'la beraber.
eskiden canavar avlardı.
Ee,
Şimdi ise yine canavar avlıyor.
şöyle dürtelim. Dürtelim derken öldük.
Ben kurtuluş getireyim. Gerisi onlara kalsın.
Tabii onlar da Yuumi olduğu için rahatça canını toparlıyor. Ama ben de toparlayacağım. Zaten level alacağız. Biraz oradan gelecek. Şöyle aynen. Potumu içmedim o yüzden. Oradaki yüküm çok geride kalmış ya. Tristana çok vuruyor. Tristana
Ama en azından silahım var.
yüklerim, yüklerim, canım yüklerim gelsin. Lucian. Kaç benden.
Cehennem atlıları. Görelim bakalım.
Aslında bu Lucian freezelese, yani şu lane'i çekse her şey çok daha güzel olacak ama
Silahların yük olmuş.
yazalım. Yazalım. Lucy. Brom. İtme. Gelsinler.
İyi biri kötü de silahım o ayrı.
Neden itiyorsun? Hop hop hop. Ya yazalım derken
Niye öldüm ve da ne oldu bilmiyorum ama en azından silahım kocaman.
ben Lucy'nin canını fullerim. <clears throat> İkinci olarak da ben Q'ya veriyorum her zaman. Üçüncü olarak açıyorum.
Cennet yok artık. Ama şimdilik.
Şöyle şuraları bir tarayalım. Yuumi'yi gerçi hiç içinden çıkıp arkadaşın bir yere totem atmadı, görmedim ama yine de
Doğrudur. Attığımı vururum.
şöyle havada kapalım.
Burası cehennemin dibine uğramış.
Ben şöyle bir mide doğru gideyim. Geldim. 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 Yukarıda mı kaldı? Şöyle tuttu.
Tetiği çek. Bir kaşık cennet.
Akali burada bir yerde olabilir. Güzel. Ben de şuradaki yükleri alayım. Bu ışın gelene kadar. Hop. Atla sen buram atla.
Olayına hala tam alışamadım.
Tuttum onu. Çok güzel. Çok güzel. Kendi lane'imize gank attık. Çok güzel oldu. İki asistimi aldım. Kill'imi aldım. Biraz çaldım ama olsun. V P. Hemen buradan da kuleyi sömürelim.
Topraklar insanı şaşırtır.
Şuradan da yüklerimizi sömürelim.
Kalmayacak.
Şöyle bir tık ittirmesine de yardımcı olalım. Şöyle dört. Çok güzel. beş level olduk.
Şu kalbim her şeyden önce
Tuttum onu. Hemen base'e dönelim. Gidelim. Burada.
değişmiş.
Şu an can çalamaz. Şöyle vur. Bir tane daha. Bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar Senna'nın, yani bilmeyen varsa diye söylüyorum. Senna'nın düz vuruşları kesinlikle durdurulamaz. Yani ben o düz vuruşu bıraktıktan sonra şunu şuraya bir bırakalım. Ben o düz vuruşu bıraktıktan sonra Ejder'e de yardım isteyelim bu arada. Konuştuk bayağı ama.
Akali'ye gelirim. Düz vuruşu ben bıraktıktan sonra o adam sıçra atsın, bir yerlere uçsun, kaçsın, ne olursa olsun, ne olursa olsun.
Silahımın namlusu
Şu arkasına doğru bırakalım. Tutmadı. Yüklerimizi alalım. Ejder alalım. Ejder. Ejder alırız şu anda. Lucian.
Hayata dönüşüm çok hızlanmadı ama en azından silahım.
Bu arada Q düz şeylere vurmuyor herhalde.
Şimdi ise yine canavar
Totemlere. Şöyle bir... Ah. Biraz daha erken atsaydım belki tutturabilirdim. Çok güzel. Ben onu saldım.
Beğendin mi yaptığını?
Mis gibi şuradan da yüklerimizi alalım.
Bekleyebilir.
Yani sıçramızdan olduk ama değdi. Tuttu. O adam. Q bırakamadım ya. Ufak bir can çalamadım. Of. Çok güzel. Çok güzel. Belki o Q'yu bıraksaydım daha erken öldürmüştük. Neyse güzel. Free ejderimiz var. Mid yok. Bot lane yetişemez. <clears throat> Alev ejderi önemli. G G. Kararmamız bitti. Buradan ee,
İşim bitene kadar hiçbir yere beni geri getiren neyse mutludur umarım.
aslında biraz menzil kazanmak için ilk bombardıman mı gitsem, tahsildar mı gitsem bilemedim. İlk bombardıman gideyim. Biraz menzilim olsun. <clears throat> Geldim. Geldim, geldim, geldim. Şimdi o Q'yu sen nereden attın diye soracak olursanız, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Totemden veya takım arkadaşınızdan.
Canım.
Mesela atıyorum ben şuraya şöyle totem bırakıp buradan da Q vurabilirim. Ya da bir takım arkadaşımdan da vurabilirim. Herhangi bir minyondan da vurabilirim. Yetişemeyecektim.
He, sağ ol Mundo.
Biraz kalbin olsun.
Mundo arkadaşımız sup gibi sup Senna diyor. Şöyle bir tuttum onu. Ah bu karakterin gölgesi. Bu arada bana atlarsa beni biraz sıkıntıya sokar. Çok güzel.
İnsanı şaşırtır. Ben de öyle.
Ultim yok. Şöyle bir bırakalım.
Silahımın namlusuyla.
Hadi. Çok güzel be. Devam devam devam. Şöyle çıktığı noktaya doğru. Çok güzel. Çok güzel. Oyna takım. Bana atlamasın. Bana atlamasın. Şuradan yükümüzü alalım.
Otur bakalım.
Güzel. Güzel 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 güzel.
Adım Aferin at.
Word. Word. Şu an bu arkadaşların oyunu bitti. Arkadaşlar. Bu arkadaşların şu anda oyunu bitti. Biz şurada base'imizi atalım. Aslında şu Red'i salar mısın?
Cehennem göz açıp kapayıncaya kadar yok oldu. Tekrar inşa etmek zaman alır.
T. Teşekkürler. Şöyle bir tarayarak gidelim.
Cehennem
Yok ediyoruz. Şu anda
ya sen ya da tekrar kimse sana.
yok ediyoruz ya. Ryzen hasarıyla beraber. Hemen şuradaki farmlara da yetişip oradan da aa, yüklerimi alırsam çok güzel. Çok güzel. Geliyorum.
İşim bittiğinde Batı nasıl görünecek bilemem. Bundan iyi olacak.
Geliyorum. Ben şöyle bir arkalara gideyim. Hemen şuradan da yüklerimizi alalım. Kaç bana kaç bana kaç. Şuradan bir sallarsak gelmedi.
Hayata dönüşüm çok kutlanmadı ama en azından silahın var. Gerisi onlara kalmış.
Oradan da bir görüş aldık. Çok güzel.
Ah. Öldü. Arkadaşlar gördünüz. Yani ben şu bombardımanla tahsilleri de bitirince o arkadaş tek yiyecek. O arkadaş tek yiyecek. Şöyle bir kör sallayalım. Ya aslında bir sıçra yapsam. Güzel. Şuradan sakince vuralım. Kışkırtıyoruz şu an bizi atlasınlar diye.
Büyük işlere
Güzel. Gördüm onu. Onu gördüm. Onu gördüm. Nerede? Neredesin? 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 Geldim. Geldim, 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 geldim. Aldı. Lucian'ımız da fena ya. Kasa-, kasıldık. Çok güzel kasıldık şu anda. beş iki Lucian'ımız var. Hemen yüklerimizi alalım. Şu yükümüzü de alalım. Tamam. bin dört yüz gold. Şöyle bir... Ah! Saç. Hadi birazcık oynayalım. Senin canını fulleyim. Çok güzel. Geldim. Geldim. Devam. O da öldü. O da öldü. Çok güzel. İşte bu kadar.
I was stressed out.